Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SLENDİRİNA X oynayacağız. Böyle bir korku oyunu. Başlıyor. E S değil. Biz korku oyunlarında çok kötü oynuyoruz. İlk defa korku oyunu videosu çekiyorum. Anam ne oluyor lan? Aha. Kıyar gibi kalktık. Bura nere lan? Ne oluyor ya? Hadi hadi ya. Ne bakıp bakıp duruyor. Şu ne lan yerdeki? Aha ketçap. Ketçap severiz ya. Bir de patates getirseydik de sürseydik. İsraf olmuş yerde. Sensitivi birazcık şey yapak. Heh. Yok la bu da kötü. Heh. Güzel şimdi. Ne yapıyorduk? Kapı kapalı. Niye kapalı? Ne yapacağız? Ee, şu kutunun şurada yüzde yüz. Evet. Bu da ne lan bu? Taş mı aldık lan? Taşla kapıya mı vuracağız? Aha. Vur. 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 Amına. Açıl lan. Aç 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 aç. Aha. Ne yapacağız şimdi? Şura nere cin gibi. Vah. Ağzıma sıçayım. Piç. İpneye bak nasıl geliyor lan. Hayvan gibi. Ödüm koptu. Buralar niye karanlık lan? Lan bura korkunç duruyor da. Neyse. Bu odaya niye giriyoruz biz ya? Biz nereye gideceğiz onu anlamadım ki. Böyle odalara girmeyeceğiz. Bence. Şimdi burada ne var? Duvarlarda bir şeyler yok. Şu neymiş? Kağıt. Aha harita. Biz nereye gitmemiz lazım? Boş ver haritayı, boş ver. Harita bizim işimize yaramaz. Bizim işimize yarayacak yer bura. Bura nere? Aha kapıymış lan bu. O ne lan? Resme bak. Oha o ne? Lan lambaymış. Resme bak ya Allah aşkına. Ben senin tipini s- tipini s**eyim. Ulan burada ayılar yok mu? Bura niye bu kadar? Ananı sikeyim. Allah altıma sıçtım. Uy. Piçlendirene. Nasıl geliyor hayvan? Eşek. Köpek. Yavşak. Nasıl geliyor ya? Bir öyle çıkarsa.
Lan ne oluyor ya? Bizim şimdi iple SLENDİRİNA dibimizden çıkıyor. Şu kapıda açmış piç SLENDİRİNA. Neredesin lan? Yavşa SLENDİRİNA. Ulan nerede bu SLENDİRİNA ya? Daha demin altıma sıçtım. Birdenbire çıkınca altıma sıçıyorum ben. İnşallah çıkmaz yine. Ağzına sıçtım. Niye geliyorsun sen piç? Niye geliyorsun ne? Ne istiyorsun benden? Bir şey de yapamıyorsun zaten. Ne ne? Derdin ne? Aha. Buraya hiç girilmeyecek gibi duruyor. Gireceğim ama. Direkt gireceğim. SLENDİRİNA gelecek. Burası çok karanlık. Ben burayı sevmedim. Ağzına sıçtım. Bu ne lan? Kaç. Piç örümcek. Piç geliyor piç. Bırak lan beni. Gelme. İnşallah gelmiyordur. Lan iyi. Geliyor. Ne yapacağız? Gidiyor, halen geliyor. İnşallah şuradan dolanabiliyordur. Kesin biz bir yerlere gidiyor da sıkışacağız. O ne lan? Dabbe sesi neye geliyor? Hadi. Bura nere? Buraya hiç girmeyeceğim. Geliyor mu piç? Yok. Gelmesin. Ananı sikeyim. Piç evladı. Niye geliyor? Lan bu ne la? Açıl. Burada bir şey olması lazım ya. Bura ışıklı. Bura niye ışıklı? Burada bir şey var. Ver de gideyim işte. Ver gideyim. Burada bir şey var. Ya yok ya, ben gidiyorum buradan. Buradan dolanak da ortaya gidelim. Bizim şerefsiz haritaya bir bakak. Hmm. Buradan dümdüz baş arkadaşlar bak. Buradan şöyle gideceğiz. Ondan sonra şuradan şöyle yapacağız. Ondan sonra şuradan şöyle şuraya gideceğiz. Bu kadar. Aha. Mavi kapı, şerefsiz kapı. Açıl. Bu da açılmıyor. Hemen beş dakika olmuş la. Nereden gidiyorduk? Ağzına sıçtım, piç geliyor. İpne niye beni geliyor? Yanıma geliyor piç ya. Gelme. İpne ya. Geliyor mu? Lan geliyor lan. Kaç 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 kaç. Piç evladı geliyor, piç evladı geliyor, piç evladı. Ne fake atabilir miyim? İpne gelmiyor mu? Geliyor mu, gelmiyor mu?
Altıma sıçıyorum şimdi. Şöyle bir bakayım. O ne lan? Önüme çıkarsa altıma sıçarım ama. Piç. Orada mısın? Orada mısın? Bakayım bir. Nereye gittin lan? Yavşak. Nereye gittin? Allah'ım ya Rabbim, bu nereye gitti lan? Onun Slendrina sen bir git ya. Senin babanla uğraşıyorum ben. Piç baban var ya, onunla uğraşıyorum. Biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz ya? İpne şuradan geldiydi bak. Bak şuradan. Piç örümcek. Şöyle bak, şuradan bir geçeyim de bana bir takılma bana. Bir tane vurdu da. Heh, merdivenlere geldik. Yukarıya doğru çıksak ne var? Yukarıda bok var. Anahtar lazım bize ya. Şuradan delik var. Niye burada delik var? Lan nereye çıkıyor? Anam piç geliyor piç. Piç bırak beni piç. <laughs> Yavşak örümcek. Burada niye örümcek var ben onu anlamadım. Aha. Ağzına sıçtım. Nereye? Aa, anahtar bulduk lan. Bırak beni. Bırak. Bırak. Lan bırak oğlum. Aldık. Arkadaşlar bir masaya gelip bok gibi masa var. Şimdi gidelim. Yavşak yavşak gidelim. Bir tane anahtarımız var. Ne yapacağız anahtarı ben anlamadım ki. Bizim gittiğimiz abi şurada bir yerdeydi. Aha. Bu ne la? Anahtarın varsa aç işte anahtar. Aha bu ne la? Bilmem ne diyor, bilmem ne diyor. Bilmem bir şeyler istiyor. İstemezse şaşarım ben. Her boku istiyor şerefsiz. Bura mıydı lan bizim yer? Bura ne la? Piyano mu var? İnşallah çalınır. Hadi. Hadi. Ay, çalmak istiyorum hadi ya. Şu ne? Ananı pislendirene geldi yavşak. Lan nereye geldik biz ya merdiven. Bak merdiven nerede ben kullanıyorum ya. Nereye gidiyor ya? Aman aman nereye geldik? Burası nere lan? Kapıyı açık. Aa, ip Slendrina gelecek. Lan nereye gidiyoruz biz ya? Aç. Aha aha. Bu en sonunda lan. Aha. Oh yeah, saklandık. Delikten bakıyoruz. Çıkıyoruz. Kaç dakika? Sekiz. Tamam. Şurada da bir şey çıksa. Aha yatak. Bok gibi yatak. Pis yatak ya. Niye burada? Slenderman uyuyor mu burada ya? Ne çok yatak var bu evde. Lan biz nerelere gidiyoruz ben onu anlamadım ki. Lan biz neredeyiz ya?
Piç. Ay burnunu sik. Burnuna bak kocaman. Ay. Lan örümcek de mi geldi? Ay bırak lan. Piçe bak. Piç lan burası da piç. Delirtme lan beni. Hayvan geliyor arkadaşlar. Ölmek yakın. İple geliyor. Lan bıraksana be. Lan örümcek de geldi. Önümü kestiler. Ulan ikisi eline bak ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videolar görüşürüz. Bu videoya beş beğeni gelirse devamını çekeceğiz. Hadi bay bay.